Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yazdan yaptığım konserve bamya pişireceğim. Şöyle. Açtım ben bunu şu gördüğünüz gibi kaynatarak. Bunda domates, doğranmış domatesim dolabımda kalmamış. Bamya'ya koymayacağım ama yarın için su sıcakken açıyorum. Menemen yapmayı düşünüyorum yarın. Şöyle soğanımızı yağda biraz öldürelim. Bamyamızda yeterince domatesimiz var. Sadece biber salçası koyacağım. Kaynatma yöntemiyle çok kolay açılıyor. Kapaklarınız ve şişenizde hiç zarar görmüyor. Bak ben bunu böyle açtım. Kapağı hiç zorlamadım. Soğanımızı iyice kavuruyoruz. Bamya de soğanı sever. Sarımsak da koyacağım. Bunu açacağım birazdan oldu. Bamya kavruluk olduğu için kavurmayacağım. Direkt suyunu vereceğim. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Evet, bu da kavrulsun. Salçaları güzelce kavurun arkadaşlar. Ne kadar çok kavurursanız yemeğiniz o kadar lezzetli olur.
Evet, şimdi bamyemizi dökelim. Bakın. Bu sene dondurucuda yemedikleri için konserve yaptım. Hemen suyunu vereceğim ki, çünkü kavruluk olduğu için. Evet. Bamyanın bir tanesi. Evet, sarımsağını da katıyorum pişmeye yakın. Ben biraz bol kullanıyorum sarımsağı. Doğal antibiyotik olduğu için. Bamyayı çok karıştırmıyoruz. Evet. Yemeğimiz pişti. Evet arkadaşlar, bamya yemeğimiz pişmiştir. O kaynamaya sıcağına devam ediyor. Böyle. Tabağı bitti.
Evet arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.